Sercan ne kadar para kazandın?
<chuckles>
Söylüyorum.
Ne kadar?
Arkadaşlar Sercan bizden tamı tamına. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Arkadaşlar bugün ekiple beraber ödüllü parkur haritasındayız. Videomuza like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ekip olarak yanımızda Uğur ve Sercan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Sercan niye konuşmuyor?
<chuckles> Sercan abiye baksana.
<gasps>
<chuckles> Sercan abi zarar ziyan direkt. A!
Kanka.
Selamünaleyküm birader, niye kırdın?
<chuckles>
Aleykümselam.
<laughs>
Abi vallahi yanlışlıkla vurdum abi.
Arkadaşlar ödülümüz para ödülü. Videonun sonunda kazanana ödülü direkt yolluyorum. Haberiniz olsun. Şimdi direkt başlayalım istiyorsan. Hayır,
Kanka yerine koyar mısın onu?
Ana!
<laughs> kaybolum sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Haritanın yapımcısı buydu arkadaşlar. Potente. İnşallah telif atmaz orayı kırdık diye. Düğmeye basıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben başladım.
Kanka bir dakika dursana.
Bu durmam. <laughs> Ödül var
Ben de durmam
Aa.
çünkü.
abi. Ödül dediniz.
<laughs> Para ödülü bir de.
Ödül mü?
Evet evet. Ben şu fovu yükselteyim. Parkur yapamıyorum.
Hop hadi bakalım.
Ah.
Bir dakika ama şöyle bir şey.
Vurmak yasak mı şimdi?
Vurmak yasak. Evet, diskalifiye oluyorsunuz. Bir şey diyeceğim.
Oba!
En sonuncuya ödül vardı.
Aşama 1.
Şaka.
En sonuncu.
<laughs>
<laughs> En sonuncu çok para alır.
En sonuncu çok para alacak.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ha burada merdiven varmış, tamamdır. Buradan nasıl atlanıyor diyecektim de.
Hop.
Hile yaptı!
Hop. Hile değil.
Hile yaptı! Hile yaptı!
Hile değil. Hile değil.
Hile yaptı!
Ha! Elim ayağıma dolaştı. Sus be. <laughs>
<laughs>
Allah'ım.
Arkadaşlar bu arada çok zor. Gerçekten.
Tamam, bundan sonra tek rakibim Sercan abi. Pardon Sercan abi diyorum, Ahmet abi.
Ya
Arkadaşlar ben
Sercan abi kendi
blokluyor.
hala buradayım.
kendine eledi zaten.
Sen neredesin?
<laughs> İlk ikinci yerdeyim ben hala.
Oh.
Harbi mi?
Ben fasulyeyim arkadaşlar.
Abi bu ne ya?
Ya Uğur bak, senin yüzünden bak harbi diyorum.
Abi yalnız fark ettin mi? Sercan abi hiç bizlik değil artık.
Aa düştüm. Ya oradan direkt karşıya atla. Ben niye söyledim ki şimdi?
Ulan be. Aha tamam adamsın. <chuckles>
Ya niye söyledim ki?
Abi atlanmıyor ki.
Vurmak yasak beyler.
Nasıl atlayabiliyorsun?
Böyle.
Ama kanka blokluyorsun.
Nasıl atlayabiliyorsun ki?
<laughs> Bloklamak yok beyler.
Ha. Böyle atlanıyormuş, tamamdır.
Arkadaşlar sektirmek yasak. Her şey yasak.
Bu düğme ne?
Bu ne ya?
Bilmiyorum ki.
Düğme şey ya. Burada blok var anlamında galiba.
Allah Allah.
Hop hadi bakalım.
Olabilir.
Aa chest'te bir şey var.
Ney var?
Dön aşağı Ahmet abi.
Hayır açmam. Ben öndeyim. Hop hadi bakalım. 12 bölüm var arkadaşlar. 12 bölümü ilk yapan bitiren kazanıyor.
Oh.
Sen ne yapıyorsun Sercan?
Sercan abi şu an işi gücü bıraktı. Abi ha olduğum yere geri dönüyorum sanıyordum ya. Yukarıya gidiyormuş oraya.
Oh.
Bir dakika bir dakika.
Sen ne yapıyorsun?
Allah'ım <unintelligible> Sercan abi şu an iyice koptu ödülden abi. Boş ver.
<laughs> Tamam, tek rakibim sensin o zaman.
Abi gel gel.
Kanka benim sesim mi gelmiyor?
Geliyor abi ses.
Yo geliyor.
Abi bu ne ya?
Ne oldu?
Niye beni ciddiye almıyorsunuz?
Ne dedin?
Sandıkta bir şey var dedin ama.
Kanka sen yok ondan sonra ne yapıyorsun falan dedin ya.
Ha.
Ne yapayım, yapıyorum işte.
<chuckles>
Ha. Anlamadım bir şey arkadaşlar. Neyse es geçelim. Beni duymuyorlar. <laughs> Hayda.
Ya arkadaşlar ben düşüyorum ya.
Kanka ben parkuru geçtim oradaki. Çok ilerideyim sizden.
Şu an var ya beni yakalamanız imkansız.
Bir aramızda bir yer var. Aramızda bir yer var. Bir dakika, ikinci ödül var mı? Sen bana onu söyle.
İkinciye yok, birinciye var kardeşim. Oo, biz de para basmıyoruz.
<chuckles> Ha, ödül para.
Bak Uğur, Uğur bak neredeyim. Bak.
Ödül para. Tamam.
Ay söyledim ya.
Paraysa geliyorum. Tabii miktar da önemli de sorun değil.
Abi hayır ya. Aa,
Ne para mı? Para
Vallahi
evet.
mı dedin sen?
paraymış Serna abi. <chuckles>
Hadi bakalım.
Evet evet.
Game of Creative.
Hayır, Game Mode Creative falan geçerseniz anlaşılırsa direkt permaban.
<chuckles>
Bütün etkinliklerden.
Eyvah.
Haydi.
Evet.
<chuckles>
Haydi.
Bütün etkinliklerden permaban. Aa, videonun sonuna kadar en fazla ileri giden kazanıyor.
Az kaldı.
Aa, bu ne?
Hımm.
Burada çok değişik bir şey var arkadaşlar. Buraya gelmeyin. Boş verin, siz yapmayın. Ama ben çözdüm direkt.
Hadi hadi. Bu ne be?
Zeka küpü olduğum için.
Abi oradan nasıl atladınız ya?
Aa,
Ahmet abi o zümrütü nasıl geçtin?
Zümrütü mü?
Arkadaşlar ben hala buzlu yerdeyim.
Evet abi zümrüt
Sen ciddi misin?
<laughs> Vallahi.
<chuckles>
<laughs> Bu arada arkadaşlar
Abi yemin ediyorum bu zümrütü oynatmışsın sen ya.
yemin ederim oynatmadım. Videodayım, nasıl oynatabilirim ya?
Abi artık bilemem orasını. Bak görüyor musun? Bak çıkılmıyor.
Bu ne? Aha, ben bir şey yaptım.
Feneri eve getirmiş.
Fener.
Oo.
Aa! Abi sizin burayı görmeniz lazımdı. Yemin ederim ki. Şu an parkur kendiliğinden oluşuyor. Feneri böyle açıyorsunuz, tamam mı? Fenerin oradaki bloğu. Galiba sonradan gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Haha, en güzel görüntü. Bu ne ya? Beyler sakın bak burada. Ha tam patlatamıyormuşsunuz galiba.
Abi burada dediğin yer tam olarak bana 6, Serna abi 20 map uzaklıkta.
Çok kolaysınız ya. Üf, Oğuz'u falan mı çağırsaydım?
Abi bekle bekle.
Abi gerçekten çok basitsiniz.
Hadi bakalım.
Şu obsidyendeki yere ipucu vermek ister misin?
Kanka ben parkurum çok kötü.
Obsidiyenden nasıl geçtin?
Obsidyenlerin üstüne doğru basacaksın işte.
Hepsine basıyorum da yer yok ki.
Hayır hayır, şey olarak obsidyen, bak aşağı doğru bak, tamam mı? Obsidyenlerin.
A! Anladım. Görünmez blok.
Heh, anladın mı?
Tamam tamam.
Ben burayı yapamıyorum arkadaşlar.
Tamamdır.
Nasıl olacak bu? Aa, burası yapılmıyor. Ben patlatacak mıyım acaba kendimi? Yo. Bir şey diyeceğim. Burayı gerçekten çok zor yapmış adam.
Tamam.
İnanılmaz derecede zor. Ben burayı yapamadıysam siz
Baş belası slime bloklar.
hayatta yapamazsınız.
Allah'ım yarabbim ya. Gene çıkamıyorum. Slime bloklar kadar zor bir şey yok abi. Ben hiçbir şekilde çıkamıyorum.
Aa! Son anda düştüm. Aa, Uğur yaklaştı.
Abi yaklaşma, slime'de kaldım ki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben asla başaramam bunu.
Hadi shift tuşunu kırdım galiba. Oh tamam.
<laughs>
Hop tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu hiç editlemeyeceğim. Çünkü şöyle bir şey. Parkur videolarını editlersem güzel olmuyor. Gerçekten güzel olmuyor.
Abi slime bloklarda kaldık.
Tamam, ben burayı kırabiliyor muyum? Oh be, kırılmıyormuş. Bir şey deneyeceğim.
Hadi hadi.
Yemin ediyorum slime bloklarda kaldım ya. Böyle bir şey olamaz.
Denemeyecektim. Keşke denemeseydim ya. Hile yapmaya çalıştım. Yani kısa yoldan gitmeye çalıştım da.
Oo, end kristalleri.
Ya abi end kristalini boş ver. Sen nereden gördün onları?
F5'e baktım, çok sıkıldım abi slime'ları denemekten.
Bir şey değil mi? Ya buraya geçsek var ya çok güzel olur biliyor musunuz?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Aa yan. Dur şunu geri koyayım. Yanlışlıkla bloğu vurdum ya.
Aa, güzel hile. Tamam. Hile yaptığını
Güzel hile değil bak. Ben hala çıkamadım ki abi. Hile yapsam ne olacak yani?
ciddi misin?
Evet ben hala buralardayım.
Ya ben burayı yapamadım ya. Ya nasıl
Ben
Ya.
olacak ya?
<laughs> bayağı trend oynayıp hala hiçbir şey yapamıyorum.
Allah'ım. Hala en geride.
<laughs>
<chuckles> O şey arkadan geliyor.
Bir şey diyeceğim. Çok zor burası.
Abi buradan çıkılmıyor. Slime bloğun taktiği ne Ahmet abi?
Slime bloğun taktiği mi?
Bak atladım. Hasar aldım.
Slime bloğun taktiği maktiği yok.
Abi Serkan abi bana yaklaştı ya. Serkan abi bana yaklaştı. Böyle bir şey olamaz. Serkan abi gelme.
Abi bu ne?
Tamam geliyorum.
Dur bak.
Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Adam parkuru...
Adam. Ya Serkan abi yanıma geldi ya. Ne yapıyorsun abi?
Merhaba.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Parkur bitti.
Bir dakika Serkan abinin
Nasıl bitti?
<laughs> Parkur bitti.
item var. Ne ayak?
<laughs>
Nasıl bitti?
Yemin et.
Birader buradan daha ilerisi yok.
Harbiden mi? Abi 12 tane yer dedin zaten. 12 olmadı mı? Aa Serkan abi bak gelip. Aa bana vurdu. Serkan abi diskalifiye.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Özür dilerim.
Sercan şuraya bak.
Serkan abi diskalifiye.
Pardon.
Bak şimdi bak gidiyorum.
Ama bak gördün mü kanka?
Bak.
Ahmet gördün mü? Beni aşağı attı.
<laughs>
<chuckles> Ahmet abi hiçliğe doğru gitti.
Ahmet beni aşağı attı gördün mü? Obsidyenleri attı beni.
Kanka biliyorum diskalifiye oldu o.
İlk önce sen ama ilk önce sen yaptın.
Bir dakika, parkur buradan mı devam ediyor?
Bir dakika ilk önce o vurdu bana. Ahmet abi ilk önce o vurdu.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu nasıl bir parkur?
Serkan abi gel. Serkan abi.
Bak kanka bu hile yapıyor.
<laughs>
Kanka hile yapıyor, ben yapmıştım.
Kanka dur dur. Allah aşkına parkur bitti parkur.
Nasıl bitti ya?
Parkur mu bitti?
Kanka bitirdim.
Parkur bitmiş olamaz dur.
Ne parmağısı ya?
Cidden bitti.
Parkur lütfen bitmesin ya.
Kanka bitti bitti. <laughs>
Abi hevesimi alamadım daha dur ya.
Bir şey diyeyim mi? 12 tanesi çok kısa sürüyormuş.
Hop hop.
Bu burada nereye? Ne yapacağız kanka burada?
Ne bileyim baksana. Bitti.
Kanka güzel hile bu arada.
Kanka hile mile değil, dur dur bak. Çünkü şöyle bir şey.
Serkan abi burada blok var ya. Bak.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun?
Tamam hadi ikinciye ödül var. İkinciye hadi siz yapın hadi, ben bitirdim.
<chuckles> Tamam Serkan abi çekil lütfen çekil. Abi bak sen de geçemezsin ben de geçemem. Abi böyle zıplayınca çekil. Tamam ya git abi tamam büyüklere öncelik git. Tamam abi hakkını kaybettin çekil abi.
Yo.
Aa şunlara bakın arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Bak dur dur, shift tuşuna bas, shift tuşuna bas.
Bloğun kafam takıldı.
Tamam mı? Sol
Vur abi
Aa taktik
tarafa doğru.
kaldır beni.
verdin ama taktik verdin.
Tamam kaldır. Bir daha kaldır. Dur dur.
Ya abicim siz var ya hayatta bitiremezsin.
Abi kaldır.
Taktik verdin.
Harbiden yapacağım.
Ah.
Ahmet abi kaldır.
Taktik verdin kanka, taktik veremezsin.
<laughs>
Kaldır. Abi olmuyor. Serkan abi çekil ya. Abi dur dur.
Ya.
Bir daha, atın bir daha. Dur abi bir dakika.
<laughs> Ya dur dur tamam, size kolaylık al.
Abi bir dakika durun ya.
Ne kadar noobsunuz ya.
Adam
Dur dur sakin olun, sakin olun.
Ay pardon.
Serkan abi. Bir dakika. Çekil abi.
Abi şunu bile yapamıyorsunuz, dur. Heh, tamam hadi. <laughs> Hadi kim kazanırsa.
Be, Allah razı olsun başkan.
Kazanana ödül, kazanana ödül.
Nereye gittin? Yanlış taraf orası.
<laughs> Kanka söyleme be.
Slime blokları kim kırdı?
Aa, Sercan abi.
Uğur.
Slime
Oy, yoluna bak. Uğur kırdı.
bloklarda birisi hile yapmış abi. Güzel Sercan, devam et. Helal. Helal.
Abi ben var ya iyice geride kaldım he.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, yaparsın, hadi bakalım.
Buna basınca ne oluyor? Aa, Fener böyle çalışıyormuş. Fener mantıklıymış yalnız.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey, ben hile yaptım da
Hayır, hayır.
Neyse arkadaşlar hiç önemi yok.
hani bu kadar kolay biteceğini bilmiyordum, biliyor musunuz?
Uğur'u yenmem lazım.
Ben gönüllerin birincisiyim.
Gerçekten. Gerçekten.
Altın bloktan düşü düşü duruyorum.
Ne oldu şimdi? Hadi Sercan, yaparsın kanka. Ödül sen kazanacaksın. Sen kazan kanka. Uğur kazanmasın.
Kanka <laughs>
Abi.
<laughs> Kanka burası çok zor ya.
buna
Tamam yetiştim.
Oo! Ne yaptın sen?
az kalsın yapıyordum.
Hadi hadi Uğur. Beyler her şey serbest.
Abi yüksek
Her şey serbest. Para için her şey serbest. Vurmak, kırmak, dökmek. Kırmak yok.
Game of serbest mi?
Kırmak yok yok.
Game of Hadi be.
Game mode serbest değil. Aa, game mode serbest değil.
Hayır kanka de. Kanka öyle desin her şey serbest diyor.
Tamam tamam. Tamam şey.
Heh.
Çirkeflik yapmak serbest. Son bölüm, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam.
Vurmak serbest. <laughs> Bak bak nasıl geliyor.
Tamam. Hop.
<laughs> Uy! Sercan hadi.
Ah be.
Hadi Sercan. Yaparsın kanka.
Abi bu alan yüksek IQ gerektiriyor.
Yaparsın. Hadi kanka. Hadi kanka.
Tabii ben de o yüzden konuşuyorum.
Hadi kanka. Hadi.
Ciddi.
Atla aşağı, aşağı atla, aşağı atla.
Aşağı atlama. Aşağı atlama.
Evet kanka, parkurdan çıktığın için kaybettim maalesef ki.
<laughs>
Abi ben kazandım değil mi şimdi mantık?
Aşağıda dedin.
<laughs> Ama ben bu taraftaki aşağı dedim. Ne tarafta olduğunu
Ne <laughs> alaka ya?
Allah'ım yarabbim bloktan düşü düşü duruyorum.
söylemedim. Biz orada açıklamada yazdık küçük harflerle. Uğur hala yapmaya çalışıyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi yani o kadar kısaydı ki bir şey diyeceğim. Gelsenize bir
Efendim.
Ha.
sayacağız sayacağız. Dur kaç parkur dedim?
Oh.
12 dedim değil mi?
Evet 12 tane dedim.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ana harbiden 12'ymiş ya.
Kanka ben bu kadar geriden gelip Uğur'u nasıl geçtim?
Oo,
Bilmiyorum kanka.
Ahmet bak chest'te de bu item vardı kanka bak al.
Az kalsın.
Ne vardı? Atsana yere be.
Bak bu vardı da. Burada bak burada burada.
Geldim. Ne vardı? Stop looking in the chest. O ne?
Abi nasıl?
<laughs> Chest'in içine bakmayı chest diyor.
Ahmet abi. Sercan abi nasıl geçtiğini söyleyeyim mi sana?
Ha. Nasıl?
Abi slime bloklarda ben takıldım, geldi blokları kırdı geçti.
Aa yalana bak.
Ben belki sen yaptın.
<laughs> Kendisi kırdı ha. Bak kanka kayıtta ses kaydı var.
Belki sen yaptın.
Böyle yapıyor, gel abi gel diyor.
Harbi mi?
Gel
Harbi
Yalan
abi gel.
mi?
yalan.
Hatta ben dedim ki bak kanka geçiyordum kırdı dedim.
<chuckles> Hayır hayır yalan yalan.
Ha, kanka biliyorsun
Yemin ediyorum yalan.
<laughs>
biliyorsun. Sercan ne kadar para kazandın?
Allah.
Söylüyorum.
Ne kadar?
Arkadaşlar Sercan bizden tamı tamına 1 Türk lirası kazandı.
Allah'ım iyi ki kazanmamışım.
Vay be ben. <laughs> Harika.
<laughs> Sercan. <laughs> Sercan bu parayla ne yapacaksın?
Kanka bu parayla ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Abi bu parayı nasıl bitirebilir ki?
Kanka.
Bak şimdi bak, para da burada hemen bakın arkadaşlar bakın.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Nerede?
Ama iPhone kutusunda gördünüz mü?
Kanka bir de ondan bir tane vereceğim be. Her
Bir dakika bir dakika.
<chuckles>
etkinlikte bir tane kanka ondan.
Sen şu cebini aç bakayım. Sen şunu al.
Ne açayım?
Sen şunu al. Al bakayım.
Ver kanka, ver kanka.
Yere düştü kanka. Onu al, yere düştü. Tamam
Abi bize
Tamam bir dakika dur.
tamam.
yok mu ya? Bak ekibin en küçüğüyüm, bize
Tamamdır. Bu kadar.
Aa
yok mu ya?
Ya öyle bir şey yok.
kanka bak. Aa.
Ne?
Kanka bak yere unuttum bak. Ha kanka.
Oo, al al kanka, al al, senin olsun. Senin hakkın.
Eyvallah, teşekkür ederim kanka.
Ben daha fazla dayanamam.
Aa çaldı.
Ah çaldı hırsız.
Ben daha fazla dayanamam.
Biliyordum böyle bir insan olacağını bunun. Öl.
Ben biliyorum kanka dur.
Bak pişmiş altın attım size daha ne?
Kanka ben atarım. Ben atarım bunu.
<laughs> Aa
Bende yok.
A!
oyundan çıktı gördün mü? Oo güzel.
Abi çıkmadım, attı beni. Beni attılar.
<laughs> Güzel güzel. Arkadaşlar.
Hileci insanları bile kadar tahammül edemem.
Abi gerçekten hile yapan var ya, gerçekten bu oyunu hiç oynamayı bilmiyordur gerçekten yani.
Evet ya, Serna abi gitti şeyleri kırdı.
İnanılmaz.
<laughs> Kanka kayıtta var bak.
<laughs>
Kırdı yani.
Render'da bunu izle tamam bak. Render'da bunu izle.
Abi alakası bile yok.
İzleyeceğim izleyeceğim.
Hayır. Ne oldu biliyor musun?
Ben geçmiş yaşım böyle yapıyor.
Geldi.
Gel abi gel diyor. Kırıyor.
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım.
<laughs> Aa kanka bak burada ne yazıyor?
Aa bu niye olmadı? Ölmüyorsunuz. Nasıl olabiliyor bu?
Kanka bak burada ne yazıyor?
Abi ben şu an map'in
Bakayım.
Özür dilerim yazdım ben.
<unintelligible>
Özür dilerim.
Şey yapmasın diye.
Ha tamam evet, yapımcı burada.
<laughs>
Bak bak yapımcı geliyor, yapımcı geliyor.
A!
Bak kanka.
<chuckles>
Oo abi. Hoş geldin abi.
<chuckles>
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne oldu burada?
Bizim benim çocuk rahat durmadı abi. Kırdı yanlışlıkla.
Hangisi o?
Abi bak ama bir şey söyleyeceğim bak.
Kim o? Şu mu?
Bir dakika. Abi beni dinle.
Şu mu? Şu mu? Şu mu?
Beni dinle abi. Abi bak.
Sen nasıl kırarsın ha?
Beni dinle abi. Ne vuruyorsun lan ha?
A! A! Bak bak alana abi ben sizi şikayet edeceğim amcama. Yaptığınız şeylere bak, her yeri kırdınız.
<laughs>
Gel buraya gel. Ne oluyor?
Oğlum nedir?
Ha? Ha, gördün mü? <laughs> Ya bu kadar da iyi kaçılmaz ama
Kaçtı kanka, gördün mü?
Var ya, hayatımı kurtardın abi, teşekkür ederim.
be.
Kaçtı kaçtı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sercan bir servete sahip oldu. Gerçekten 1 lira arkadaşlar.
Yani
Bakın gördünüz
Arkadaşlar
acaba nasıl harcar?
mü? 1 lira yani.
sağlam para bu arada gerçekten.
Ne yapacaksın Sercan bu parayla?
<chuckles>
Kanka düşünmem lazım arkadaşlar, ne yapabilirim? Yorumlara yazın. Bu parayla ne yapabilirim?
Arkadaşlar evet. <laughs> Aa ters maskenin T'si baksana.
Nerede?
Bak.
Hani?
Hani abi?
Tepe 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 çok.
A! O! Görüyor musun subliminal mesajı?
Aa,
Oo benim için
A!
kanka
yapmış.
Abi.
bu ne?
Ne?
A!
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Map'in ortasında bu duruyordu.
Hani nerede?
Bu ne işe yarıyor?
Kanka bu fake ya. Buradan parkur yapabiliyorsunuz biliyorsunuz.
Ahmet abi. Ahmet abi senin T'ye bakınca ne diyor biliyor musun?
Ne?
Bak yaklaş, iyice yaklaş, zoom yap abi sonra. Gel bak. Bak geliyorsun, yaklaşıyorsun.
Ha?
Bak sesleniyor bak. Yaklaş, zoomladın mı?
Ya yani zoomladım.
Videoyu like atın. Duydun mu?
Çok komik ya. Sen söyledin.
Aa.
Bizi mi kandıracaksın?
Abi.
Hayır be.
Hayır abi.
Ya böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. 12 bölümlük parkur çok kısaydı. En sonunda hile yaptım ama olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne?
Ne yaptın?
<laughs>
Kanka ben hilesiz geçtim orayı, biliyorsun değil mi?
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Neyse abi. Dürüst olmak gerekirse dürüst ol.
Hoşçakalın. Ne diyeceğim, ne söyle.
Abi, oha.
<gasps>
<chuckles> Abi dürüst olmak gerekirse balçığı harbiden Serhan abi kırdı. Son sözlerim böyleydi.
Ya yalan söyleme be adam.
<chuckles> Balçığı sen kırdın.
<laughs> Bak para ödülü yok, para ödülü yok. <laughs> Sen niye yalan söylüyorsun hala?
Hadi ben gittim.